iki bin on sekiz yılında Alman basını yirmi beş bin kişilik bir ölüm listesiyle çalkalandı. Listeyi ortaya çıkartan Alman iç istihbaratı B F V derinlemesine araştırarak listenin arkasındaki Nordkreuz neo-Nazi örgütünü deşifre etmişti. Ancak hikayenin çok daha derin ve karanlık yönü henüz açığa çıkmayı bekliyordu. Nitekim Alman istihbaratı neo-Naziler konusunda hiç de masum sayılmaz. iki bin iki bin yedi yılları arasında sekizi Türk on kişinin öldürüldüğü bir seri cinayet işlenmişti. Cinayetlerin arkasından Nasyonel Sosyalist Yeraltı Örgütü çıkarken örgütün Nazi sempatizanı istihbarat ve güvenlik çalışanları ile işbirliği de gün yüzüne çıkarılmış oldu. Son olarak iki bin yirmi yılının ilk aylarında açığa çıkan ve yüz yılın istihbarat darbesi olarak adlandırılan olaya bir bakalım. bin dokuz yüz seksenlerden neredeyse günümüze kadar yüz yirmiyi aşkın devletin güvenerek istihbari şifreleme teçhizatları aldığı Crypto A G firmasının C I A ve B N D ile ortak çalıştığı yapılan incelemeler sonucu ortaya çıkarılmıştı. Özel Büro'nun bu bölümünde yaklaşık yedi milyon Türk'e ev sahipliği yapan Almanya'nın dış istihbarat örgütü Federal İstihbarat Servisi B N D ve Anayasanın Korunması Federal Ofisi B F V'yi ele alacağız. Ancak tarihin tozlu sayfalarından Berlin'in yeraltı örgütlerine uzanan bu maceraya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Her bölüm yeni bir istihbarat servisini incelediğimiz özel büro serimizi beğeniyorsanız ve daha fazla istihbarat içeriği görmek istiyorsanız G Z T'ye abone olup videoyu beğenebilir ve yorumlarda düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Başını Alman aşırı ırkçı grubu Nordkreuz'un çektiği ve Hannibal ağı olarak bilinen Alman intikamcı örgütleri tarafından hazırlanan bu liste aslında Alman devletinin güçsüz bir anı geldiğinde infaz edileceklerin kara listesiydi. Bu beklenen güne X günü adı dahi verilmişti. Nordkreuz'un durdurulduğu bu operasyon Alman İç İstihbaratı B F V'nin son zamanlarda yaptığı en önemli operasyonlardan biri olarak dünya basınında yerini aldı. Peki iki bin yirmi ikide aşırı monarşist Reichsbürger hareketinden iki bin on yedide ortaya çıkartılan Hannibal ağına ve ülkenin dört bir yanına dağılmış olan belki de yüzlerce neonazi örgütüne kadar birçok radikal yapılanmayla mücadele eden bu B F V nasıl bir yapılanma? Anayasanın korunması için Federal Ofis. Aslında kurumun tam adı bu şekilde. yedi Kasım bin dokuz yüz elli yılında kurulan B F V'nin Alman hükümetinin altında faaliyet göstermesi uygun görülmüş. Merkezi Köln'de de olsa da takdir edersiniz ki Almanya'nın başkenti Berlin'de de bir yapılanması bulunuyor. Hükümet yapısı içerisinde İçişleri Bakanlığı altında faaliyetlerini yürüten yapının başında şu anda Thomas Haldenwang bulunuyor. Başkanın iki yardımcısından biri İstanbul'da doğmuş ve dört yaşında Almanya'ya ailesiyle göç etmiş olan Sinan Selen. Diğeri de çok daha bürokrat bir yapıya sahip olan ve toplum önünde pek görünmeyen Ernst Stell. Yapılanma içerisinde beş bine yakın çalışanın olduğu düşünülüyor ve bundan iki yıl önce açıklanan verilere göre toplam bütçesi tam dört yüz yetmiş altı milyon euro. Kıyaslama açısından düşündüğümüzde Fransız İç İstihbarat Birimi D G S I için bu miktarın üç yüz milyon euro olduğunu, MİT içinse toplam iki yüz yetmiş beş milyon euro olduğunu göz önünde bulundurabiliriz. Kurumun öncül yapılanması aslında Weimar Cumhuriyeti olarak adlandırılan ve Birinci Dünya Savaşı sonrası kurulan Alman Cumhuriyeti'ne dayanıyor. Dönem itibarıyla Almanya'nın istihbari bir faaliyet yapması savaş sonucu olarak uygunsuz bulunsa da bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi dokuz yılları arasında faaliyet gösteren Kamu Düzeninin Teftişi Federal Komiserliği aslında dönemin Alman İç İstihbarat Birimi olarak düşünülebilir. Aynı dönem bin dokuz yüz yirmide kurulan Abwehr yapılanması da askeri istihbarat alanında Savunma Bakanlığı bünyesinde bin dokuz yüz kırk beşe kadar faaliyet göstermişti. Ancak Abwehr, Nazilerin bin dokuz yüz otuz üçte iktidara geçmesiyle başlayan süreçte zamanla S D olarak bilinen Nazi istihbarat yapısı Sicherheitsdienst'in bünyesinde eriyerek giderek güç kaybetmişti. bin dokuz yüz otuz birde Nazilerin parti istihbaratı olarak İk Dienst adıyla kurulan S D, Nazi iktidarıyla giderek güçlenmiş ve S S yapısıyla eş zamanlı olarak yükselmişti. S D'nin kardeş organizasyonu olarak da kötü namlı gizli polis teşkilatı Gestapo bin dokuz yüz otuz üçte kurulmuştu. Heinrich Himmler'in girişimiyle kurulan S D bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar doğrudan Himmler'e bağlı kalmıştı. bin dokuz yüz otuz bir bin dokuz yüz kırk iki yılları arasında Reinhard Heydrich tarafından ve onun suikastı sonucu bin dokuz yüz kırk üç bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında Ernst Kaltenbrunner tarafından yönetildi. Heydrich yalnızca S D'nin yükselmesindeki rolüyle değil, aynı zamanda Holocaust'un fikri mimarlarından biri olarak da ön plana çıkmıştı. Bunun yanı sıra polis kimliği olan Heydrich, bin dokuz yüz kırk kırk iki yılları arasında Interpol Başkanlığı görevini de üstlenmişti. Ancak tabii İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesiyle birlikte gerçekleştirilen Nürnberg mahkemelerinde S D, Holocaust'un planlanması ve yapılanmasında baş sorumlu olarak suç örgütü kabul edilmişti. Ve insanlığa karşı suç ile savaş suçları işlemesinden ötürü S D'nin başındaki isim Kaltenbrunner bin dokuz yüz kırk altı yılında ölüm cezasına çarptırılarak infaz edildi. Tabii tüm bu gelişmeler ışığında özellikle de savaş bitiminde Nazi destekçilerinin kendilerini gizlemesi ve ırkçılığın yeni yapılanmalarla tekrar güç elde etmesi ihtimali batılı kuvvetleri oldukça tedirgin etmişti. Ancak yine de belirli seviyede kamu düzeninin tesis edilmesi ve istihbaratın sağlanması faaliyetlerinin de sürdürülmesi devletin devamlılığı açısından kritik önem taşıyordu. İşte Almanya içerisinde radikal düşüncelerin yükselmesinin önlenmesi ve her tür gözetleme, sızma, takip imkanı kullanılarak anayasal düzene aykırı hareketlerin faaliyetlerinin sekteye uğratılması maksadıyla B F V kurulmuş oldu. Bu amaca bağlı olarak da bir hayli fazla alt departmanın bulunduğunu söyleyebiliriz. Toplam on dört departmanın bir kısmı kod harfleriyle anılırken bir kısmı da sayılarla kategorize edilmiş. Ana hizmetler Z, Teknik Destek T A, Teknik Altyapı Hizmetleri T X, Siber Savunma Birimi C, Gözetleme Birimi O ve Anti Sabotaj İç Güvenlik Birimi S ile anılıyor. Bunun yanı sıra Özel Destek Ekibi bir, Terörizm ile Mücadele Birimi iki, İletişim Güvenliğinin Korunması Birimi üç, Kontrespiyonaj Birimi dört, Radikal Sol ile Mücadele Birimi beş, D H, El-Kaide gibi yapılarla Mücadele Birimi altı numaralı departman olarak yerini alıyor. Aslında kurumun ana kuruluş amacı ve yapılanmasından yola çıkarsak tam da bu sebeplerden dolayı neonazi yapılanmalar ve çeşitli darbe planlarına ilişkin haberler söz konusu olduğunda B F V'yi gözlerimizin araması çok doğal. Bu operasyonel departmanların yanı sıra askeri istihbarat birimlerinin de faydalandığı Alman İç İstihbarat Servisleri Akademisi ve B N D ile ortak faaliyet gösterilen Eğitim ve Talim Departmanı da bulunuyor. Peki tüm bu yapılanma ve ayrılan o kadar bütçe gerçekten işe yarıyor mu dersiniz? Bu soruyu yanıtlamak için videomuzun başındaki örneklerimizi kısaca bir daha masaya yatırmamız gerekiyor. Ele alacağımız bu operasyon B F V'nin dikkatleri üzerine çeken operasyonlarından biri. Operasyonla birlikte iki bin on yedide Kuzey Haçı ya da Nordkreuz Kod adlı neonazi yapılanması ortaya çıkartılarak faaliyetlerinin durdurulması mümkün kılınmıştı. Eski kolluk kuvvetleri yetkilileri, askeri personel ve subayların yer aldığı bu radikal yapılanmanın da dahil olduğu çok daha büyük bir irtibat ağı bu operasyonun ışığında keşfedilmiş oldu. Nordkreuz üzerine gidildiğinde görülüyor ki Alman coğrafyası Kuzey, Güney, Doğu ve Batı ve İsviçre ile Avusturya yapılanması olmak üzere toplam beş parçaya bölünmüş ve Hannibal adı verilen bir iletişim ağı kurulmuştu. Bu ağda toplam on üç bini aşkın ismin bulunduğu ortaya çıkarıldı. Adeta gölge ordu kurmuş olan bu beş parçalı terör ağının amacı ise devlet otoritesinin zayıflayacağını bekledikleri X günü geldiğinde stoklamış oldukları silah, teçhizat ve mühimmattan faydalanarak başta sol tandansa siyasetçiler olmak üzere yirmi beş bin kişilik listelerinde yer alan herkesi infaz etmek. Olayların keşfedilmesine ilişkin çalışmaların ön hazırlıkları iki bin sekiz iki bin on yedi yıllarında Alman askeri istihbaratı tarafından ordudan tasfiye edilen iki yüz kişilik bir radikal milliyetçi gruba dayanıyor. Bu çalışmalar sonucunda iki bin on yedi yılında yirmi sekiz yaşında Franco A kod adıyla anılan bir teğmenin gizli infaz planları da ortaya çıkarılıyor. Hedeflerinden biri iki bin on iki iki bin on yedi yılları arasında Alman başkanı olarak görev yapmış olan Joachim Gauck'un olması olayların derinleşmesine ve nihayetinde Hannibal yapılanmasının infaz listesiyle birlikte aydınlığa çıkarılmasına kadar ilerliyor. Ancak ne var ki Alman istihbaratının neonazi yapılanmalarına karşı her zaman bu kadar başarılı operasyonlar yürüttüğünü söyleyemiyoruz. iki bin iki bin yedi yılları arasında ana hedefini Almanya'da yaşayan Türk esnafların oluşturduğu bir seri cinayet Nasyonel Sosyalist Yeraltı Örgütü tarafından işlenmiş, sekizi Türk olmak üzere on kişi yaşamını yitirirken yirmi beş kişi de yaralanmıştı. Bu örgütün Öncüllerinden Alman ordusunda kıdemli onbaşı olarak görev yapmış Uwe Mundlos'un da on cinayet, kırk üç cinayet teşebbüsü, üç bombalı saldırı ve on beş banka soygununa bulaştığı biliniyor. Tüm bu cinayetlerin korkutucu yanı ise Neonazi yeraltı örgütünün davalarında ortaya çıkan B F V ayrıntısıydı. Söylenilenlere göre B F V hali hazırda Nasyonel Sosyalist Yeraltı Örgütü içerisine haber elemanı yerleştirmiş, ancak haber elemanlarının kimliğini koruyabilmek maksadıyla Türklerin öldürüldüğü cinayetler gerçekleştirilirken herhangi bir müdahalede bulunmamıştı. Hatta B F V'nin elemanlarından birinin yetiştiği bölgede Küçük Adolf olarak adlandırıldığı ve cinayetlerinden biri gerçekleşirken olay yerinde bulunduğu dahi raporlanmıştı. Tüm bu yaşananların gün yüzüne çıkmasının ardından iki bin yılından itibaren B F V'nin başkanlığını yapan Heinz Fromm iki bin on iki yılında istifa etti. Tabi Alman kurumlarının neonazi sempatizanlığı elbette son bulmadı. Skandallardan bir diğeri ise Eylül iki bin on sekizde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Almanya ziyaretinde gerçekleşti. Erdoğan'ı korumak üzere görevlendirilen Özel Kuvvetler Subayı'na kod adı olarak Uwe Böhnhardt verilmişti. Yani Nasyonel Sosyalist Yeraltı Örgütü'nün kurucularından birinin adı. Hem yerel basında hem uluslararası basında bu durum tepkiye yol açtı. Gelin şimdi de bu örgütün özellikle Jena kentinde mühimmat deposu evlerinin ortaya çıkarılmasına aktif faaliyetleri olan ve Alman istihbarat yapısının daha bilinen dış istihbarat servisi Bundesnachrichtendienst ya da bilinen adıyla B N D'ye göz atalım. Konu B N D olduğunda Almanya'nın tarihle yüzleşme karnesi iyiden iyiye düşük notlarla dolup taşıyor. Zira B F V'de neonazi sempatizanlığı konusunda şüpheli isimlerden söz ediyorken B N D için bu durum doğrudan S S subaylarının kurduğu bir organizasyondan söz etmek halini alıyor. Neden mi bahsediyorum? B N D'nin öncülü olan ve B N D'nin kurucusu eski S S subayı Reinhard Gehlen'den adını alan Gehlen örgütü. Savaş süresince Alman istihbaratının nasıl bir yapıda seyrettiğini kısaca anlatmıştık. Savaş sonrasında ise Nazilerin askeri istihbarat gruplarından görevi Sovyetleri analiz etmek olan yabancı ordular Doğu yapısının ünlü casusu Reinhard Gehlen başkanlığında bir grup S S subayı seçildi ve A B D'nin eliyle Gehlen örgütü kuruldu. Gehlen'in Nazi ordusunda tüm general olarak savaş süresince görev yapmış olması ve birliğinde getirdiği birçok ismin de benzeri şekilde Nazi subayı olması elbette büyük eleştirileri de beraberinde getirdi. Peki bu isimlerin başında kimler yer alıyor diye bakarsak şunu göreceğiz. Holocaust'un birincil isimlerinden Otto Adolf Eichmann'ın yardımcısı Alois Brunner, S S subayı ve bir dönem S D'de de görev yapmış olan eski binbaşı Emil Augsburg, Holocaust'un en bilinen kurbanlarından Anne Frank'ın yakalanmasında büyük rol oynayan S S başçavuşu Karl Silberbauer bizi karşılıyor. iki bin on sekizde The Independent'ta yayınlanan bir makaleye göre Gehlen'in bin dokuz yüz kırk altıdan bin dokuz yüz elli altıya kadar faaliyet gösteren istihbarat grubuna ve bin dokuz yüz elli altıda bu grubun yerini alan B N D'ye aldığı isimler içerisinde bu kişiler de dahil olmak üzere yüzün üzerinde savaş suçlusu bulunuyor. Temelleri bu şekilde atılan B N D yapısının günümüze gelindiğinde yedi bine yakın çalışanının bulunduğu ve Berlin'de bulunan merkezleriyle birlikte toplam üç yüz noktada postlarının olduğu açık kaynaklara yansıyanlar arasında. Bütçe olarak Gehlen örgütünün yıllık günümüz miktarıyla on sekiz nokta üç milyon dolar gibi bir miktarla faaliyetlerini yürüttüğü bilinirken B N D'nin günümüz bütçesi bir nokta üç milyar doları aşmış durumda. Resmi olarak Alman şansölyesine bağlı faaliyetlerini yürüten B N D'nin doğrudan bağlı olduğu bakan ise Almanya Özel İşler Bakanı Wolfgang Schmidt. Ancak alışılmışın dışında bir şekilde bu bakanın resmi bir bakanlığı bulunmuyor. Kurumun toplam dokuz alt departmanı var. Bölgesel analiz ve tedarik, terörizm ve uluslararası organize suçlar, nükleer, biyolojik ve kimyasal silahların yayılması, sinyal istihbaratı, durum merkezi, iç hizmetler, bilgi teknolojileri, merkez hizmetler, güvenlik. Tabii tüm bu yapılanmalar ve özellikle Nazi dönemiyle pek de koparamadıkları bağları tarihin değerlendirilmesinin İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan ve günümüz Almanya'sının da öncüsü kabul edilen Batı Almanya kısmından yapıldığında geçerli oluyor. Soğuk Savaş döneminde Doğu Almanya'ya ya da resmi adıyla Almanya Demokratik Cumhuriyeti içerisinde faaliyet gösteren yapı ise K G B'nin yerel komiserliği görevinde diyebileceğimiz Devlet Güvenliği Bakanlığı olarak karşımıza çıkıyor. Özel Büro serimizin K G B'yi incelediğimiz ilk bölümüne ulaşmak için sağ üstte yer alan karta tıklayabilirsiniz. Son olarak B F V'de örnek verdiğimiz gibi B N D'nin de dünya genelinde infial yaratan operasyonlarından birine örnek vermemiz gerekirse Rubicon olarak da bilinen ve videomuzun başında da değindiğimiz operasyonu ele alabiliriz. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsveçli mühendis Arvid Damm tarafından İsviçre'de Crypto A G adında bir şirket kurulmuştu. Şifreleme alanında dünyada sayılı şirketlerden birisi olan Crypto A G, yüz otuzdan fazla ülkeye gizli görüşmelerini şifreleyebilme adına çeşitli teknolojiler imkanı sağladı. Özellikle de bin dokuz yüz seksenlerden iki bin onlara kadar gelen süreçte Türkiye, İspanya, İtalya, Japonya gibi birçok devletin teknolojilerinden faydalandığı şirketin C I A ve B N D hesabına çalıştığına dair ilk iddialar bin dokuz yüz doksan altıda Der Spiegel'de yazılan bir raporla ortaya kondu. Ancak başlarda pek ilgi görmedi. iki bin yirminin Şubat ayına gelindiğinde ise The Washington Post, İsviçre Radyo Televizyon ve Almanya menşeli Z D F yayın organı ortak çalışma gerçekleştirerek konuya ilişkin bir araştırmayı tekrar başlattı. Hazırlanan iki yüz seksen sayfalık dosya kamuoyuna sunulduğunda Crypto A G'nin temin ettiği cihazların şifreleme sistemlerinin B N D ve C I A tarafından kolaylıkla geri çözülebildiği delilleriyle ortaya konmuştu. A B D'nin Libya ve Panama'ya müdahalelerinden bin dokuz yüz seksen iki Falkland Adaları Savaşı'na ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz Camp David Anlaşması'na kadar tarihin birçok önemli kırılma noktasında bu irtikaplı cihazların kullanıldığına dair akıllarda hiçbir şüphe kalmadı. Gelinen son noktada eski devlet başkanı Bernd Schmidbauer iki bin yirmi yılında Z D F'ye yaptığı açıklamada bu cihazların B N D ve C I A ile bağlantılı olduğunu itiraf etmiş. Operasyon Rubicon adı altında yürütülen bu faaliyetin dünyayı biraz daha güvenli ve barışçıl yapmak için kullanıldığını iddia etmişti. Hem tarihi bağlamda hem de etik olarak birçok itilaflı durum içeren Alman istihbarat yapısı ve tarihine derinlemesine bir bakış attık. Özel Büro'nun bir sonraki bölümünde hangi devletin istihbarat yapısını incelememizi istediğinizi yorumlarda belirtmeyi ve daha fazla istihbarat içeriği için G Z T'ye abone olarak Özel Büro serimizi beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. iki bin on sekiz yılında Alman basını yirmi beş bin kişilik bir ölüm listesiyle çalkalandı. Listeyi ortaya çıkartan Alman iç istihbaratı B F V, derinlemesine araştırarak listenin arkasındaki Nordkreuz neo-Nazi örgütünü deşifre etmişti.